En güzeli bu. Mezar. Serif katına ben bir araştırayım. Sonra konuşuruz, orada çok malzeme çıkar. En azından müze, müzeyle bir ortak bir şey yapılır. Böyle bir şey olursa bunun kardelenine falan sığdırmak.
Ama araştırma. Şey bırakıyorlar. Aşağıda bir şey buluyorlar böyle. Burak bir dur. iki üç sene önce vali şeydeki yani. Eğer oradan şey çıkmazsa, o kemikler çıkmazsa sizi oraya vazgeçiyorlar sonra.
Ee, burada eğer Armutlu çevresinde detaylı bir çalışma yaptığımızda, bir yüzey araştırması yaptığımızda çok ciddi bir kalıntılar var. Ee, bu kalıntılar hemen arkamda gördüğünüz İsa'dan önce dördüncü yüzyıla tarihlenen e, kaya mezarları var burada. altı tane kaya mezarı var. Bunlardan dört tanesi e, Likya dönemine tarihleniyor. Milattan önce dördüncü yüzyıl. E, dört tanesi biraz önce de söylediğim gibi ahşap formunda. Yani aslında e, kaya mezarları bir tahıl ambarları, şu anda günümüzde kullandığımız tahıl ambarları kaya mezarlarının yansımasıdır. Ahşap mimari dediğim o yönde. Diğerleri de iki tanesi ise yalın bir şekilde yapılmıştır. E, detaylı eğer bu bölgede detaylı bir çalışma yapılırsa, zaten Likya bölgesi çok geniş bir bölge. Armutlu da bunların önemlilerinden bir tanesi. Bu bölgede eğer ciddi bir araştırma yapılırsa altı kaya mezarı değil, bundan daha fazla bir yerleşim olacağının çok büyük izleri var. Talan edilmiş mezarlar var. Armutlu Mahallesi'ndeki mezarlarda da maalesef hatta yakın bir zamanda e, mezarın bir tanesi patlatmaya çalıştılar. Şimdi definecilerin şöyle bir hayal gücü var. E, bu şu anda günümüz teknolojisiyle bile yapamadığımız bu kayaların içerisine altın yer hayali var. Altın koydular. İşte heykel koydular. Böyle bir hayal var. Ama bu kesinlikle böyle bir şey yok. E, o yüzden patlatıyorlar. Arkeolojik eserlere, kültür varlıklarına zarar veriyorlar. Ama tabii ki en büyük soygun e, Bizans döneminde başlıyor. Yani antik dönemde de aslında bu şeyler var, tahribatlar var. Nasıl antik dönemde tahribatlar varsa da günümüzde de tahrip ediliyor. Bu mezarların çoğu aslında Bu mahalle veya bu çevrede sınırlarında yaşayan insanlar tarafından değil, antik dönemden itibaren tahrip edilmiş. E, maalesef günümüzde de e, tahrip ediliyor. Benim buradan e, bizi izleyenlere söylemek istediğim en önemli şey, bunlar bizim kültür varlıklarımız. Bunları koruyalım, bunları tahrip edeceğimize bunları koruyalım. Gelecek nesillere bunları aktaralım. Gerçekten e, hem bölgemiz için hem de ülkemiz için e, bu kültür varlıkları bizim en önemli unsurlarımız. Lütfen bunları tahrip etmeyelim. E, o dönemdeki teknolojiyle yapılmayan şey bu dönemdeki teknolojiyle yapılması imkansız. Bunlar boş zaten soyulmuş. O yüzden zarar vermeyelim. Gelecek nesillere bu kültür varlıklarımızı aktaralım.